Vallahi biz aşağıdaydık o zaman. Geldik buraya, geldik ki bu geldik, önce ahır aldı. Sonra bunu aldı. Ondan sonra benimkinin evini aldı. Benimkinin altına girdi. Onu böyle buralar bir felaketti buralar. Bir korkunç bir felaketti buralar. Buralar bir denizdi buralar. Çok fena, çok korktuk. Bu üçüncü sel bu. Bu çok çok sel gördüm ben buraya, bu ev yapalı buraya. Ama almadı bizi. Biz kendimiz şöyle kendimiz böyle yukarılara kaçtık. Bir ilk sel olduk ama şimdi ne zaman olduğunu bilemeyeceğim. Biz kendimiz yukarılara kaçtık kendimiz. Hayvanlarımızı aldık, çıkarttık ahırdan.
Bu evde kaç kişi yaşıyordu?
Bu evde bunlar kalabalık bunlar. Bunlar gelin, çoluk çocuk kalabalık bunlar. Bunlar 6-7 kişi bunlar.
Sizin evde vardı burada.
Ha bu da benim evim bu da.
Siz kaç kişiydiniz?
Benim o iki oğlum var, gelinim var.
5 kişi de siz yaşıyordunuz.
Ha evet.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. İşte böyle gördüğün gibi, bu şekilde gördüğün gibi işte. Çok korkunç, çok korktuk.
Sizin evin altını da oymuş herhalde.
Bizim evin altını oydu. Yani balkonu aldı. İçeriden çatlak var içeriden. Çatlak içeriden. Yani ben içeri giremiyorum, içeri girmiyorum, giremiyorum. Şu tarafa giremiyorum. Az yukarıda lazım olacağı alayım bu taraftan.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Artık sizlere kalmış inşallah. Önce Allah sonra sizler.
Devlet en Devlet
Çok korktuk ha. Bu altı hep korkuyor. Altı koşan altı gelmiş olsun. Şöyle altını yemiş. Yani çatlaklar var içeride.